Herkese günaydın. Bakalım test yayınıma da başladım. Mikrofonumu taktım. Normalde dün akşam gelirken mikrofonun bu GoPro Media Mod var. Ona jack girişini takmıştım ama mikrofon göndericisini, alıcısını takmamışım. Şimdi test amaçlı bir yayın olsun bakalım. Sesim nasıl gidiyor, ne yapıyor? Şuradan bir karşıya geçmeyi deneyelim. Gürültü azaltma modunu da açtım. Umarım fayda sağlar. Işık. Buralara yeşil yanarken bir de kaptıralım. Yani geçeriz. Yayaların yanından geçerken bu İngiltere'deki Türk aklıma geliyor. Bu köşeyi dönüyor, <laughs> bisikletçi pedalıyla çarpıyor ya. Bizim Türk'ün birisi arabanın arka lastiğini tamir ediyor.
Sorry.
Sele yüksekliğini iyi ayarlamamışım. Bacağımla öyle bir tam açılmıyordu. Şu anda kaslarımın çalıştığını daha çok hissediyorum. Doğru. Relive diye bir program var. Bazen şivem Nevşehirce kayıyor. Bu program sürüşün ortalama hızını, kat edilen mesafe haliyle yükseklik, aynı zamanda GPS tarzı geçilen güzergahları gösteriyor. Hoşuma gidiyor. Onu da açtım aynı zamanda.
01 BJK. Beşiktaşlıyım. Adana'da. Ankaragücü eşofmanıyla. Dün buradaki yaşayanlardan birisi, Adanalı birisi laf atıyor. Adanaspor 2-0 diyor. Adana Demirsporlu olsa ne olurdu bilmiyorum. O yayalara yeşil ışık. Bu arada normalde kullandığım lastikler cst Caballero 29 inçlik 2.22-25 genişliğinde 50 PSI, pardon 40 PSI ile 65 PSI arasında basınç öneriyor. Lastiği normalde patlatmıştım. Daha sonra arabamdan çakmaklıkla çalışan kompresör bozuldu. 35'lerde kalmıştı. Petrolden basacağım birazdan hava. Arka tarafın havası çok eksik. Yoruyor o da. Ama burada yayalara yeşil yanıyor ya mesela. Hiç güvenmeyin. Adam alır kaportayı oturtur götürür. Kolay gelsin abi.
Ha gayret. İşte vitesi ayarlamadık durmadan. O da zorluyor. Adana'yı bilen bilir. Medyatik olduğu kadar var mı yok mu bilmiyorum. Ben henüz geleli buralarda yaşamaya başlayalı 6-7 ay oldu. Medyatik olduğu kadar mı? İyi yerleri de var. Medyatik olduğu yerler kadarı da var. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Trafik kültürü bitik. Yok. Hepsi harala gürele. Böyle vites. Ne vitesi ya? Sinyal. Ne bileyim böyle yol verme. Işıklara riayet. Bitik bitik. Sıfır. Hiç alakaları yok. İnsan canından daha ucuz ne var? Emin değilim. İnsan canının çok, çok ucuz olduğu belli ama. Aha, ya yolu yok burada, iyi mi? Geri dön. Ha, ileride petroller de sağda, o yüzden bu taraftan gitmek istiyorum. Eyvah eyvah. Bugün bu kadar takılmazdım ya ben. Işıklara falan. Işıklarda bu kadar olmazdı. Bugün az kamerayı taktık açtık ya, test yayına başladık ya, bak bak. Çalın arkasından da köpek kesiyor beni. Ey yavrum ey. Yayalara yeşil yandı. Kapanmıyorsa geç.
Şimdi sabahta ben uymadım ışık kurallarına. Kafamızda GoPro kamera var diye bir de kendi sabah kurala tam uymayarak başladığım için sağa sola atarlanmak istemiyorum. Ama temin ederim ki yani böyle gerek araba olsun, gerek böyle bisiklet olsun, motorsuz taşıt olsun. İnanın uymaya çalışırım yani. %90 oranında da uyarım. Bakalım elektrikli bisiklete yetişip geçebilecek miyiz? Yetiştik ama daha yolumuz uzun. Yeter. Yine havamı basarım. Bakalım kayıtta mıyız? GoPro'mun bataryası biraz dandik. Güvenemiyorum. 52 yapacağım. Yeter. Fazla da basıp lastiği yormaya gerek yok. Bakalım kaç çıkacak. 24 çıktı. Bayağı az basmış. Dankeschön. Böyle kafamı sağa sola çevireyim de güneş vurmasın çünkü açısı bana göre tam karşıdan görüntüyü karartır.
Evet, kırmızı yandı. Şuranın yaya geçidini değerlendirmeliyim. Çünkü Sarıçam'a döneceğim. 45 saniyem var. Burada sağa dönüş dikkatli dönebilirsiniz uyarısı yok. Alsam buradan itibaren kurallara uyup ben de sağa sola atarlanmaya başlasam mı? Motosikletliler gibi, kamera takmış motosikletliler gibi. Ama sanırım geçerim. Yeşil de yandı zaten. Kara kalpak Kırgız Tatar bunlar bir soydur. Özbekistan, Türkmenistan diye koymuşlar. Türk milleti her devirde kardeş olmuşlar. Sarıçam. Toroslar görünüyor buradan. Manzarası çok güzel. Karlı. Üşünüyor. O halde varlar. Çok fevriydim önceden. Bayağı da kavgaya da girdim. Dönüp bakıyorum. Çiğmişiz ya. Gerçekten çiğmişiz. Hiç gereği yokmuş. Bu arada beni korkutuyor ya. Dedim ya, bu Sarıçam'da yolun kenarına otururlar, içerler, alkol alırlar, camını da kırarlar. İnsanlığa güzel şeyler söylediğimin iki ayaklıları.
Vallahi epey de konuştum, epey de izah ettim. Seslerim iyi gelmiyorsa üzülürüm. Dayıcımla herhalde öpüşeceğiz kafa kafaya. Burası Yeşil Bulvar, bilen zaten bilir. Tam şu karşımda gördüğüm şantiye alanında acayip bir şey vardı. İki araba sıkışarak aynı aynaya zor geçerdi. Şimdi belediye buraya el attı. Yapıyor bakalım. Burada tamamlanmış herhalde, buradan geçeceğim. İnşallah burada çivi yoktur. Çivileri var. Şöyle hızlı deparla geçebilirsem. Şurada bisikletimizi bir kaldırıma alalım. Yaklaşık bir 4 kilometre tırmanışımız var buradan. Evet. Tostçu Yakup gibi olduk biz. Evet. Evet arkadaşlar. Yerler hep cam kırığı ya. Bazen işte ya fazla ya, yemin ediyorum. Şu hizmet fazla ya. Yani çöp. Şuralara bak. Bak gördün mü? Çöp. Ya İnanın 3. sınıf dünya ülkesi kabul edilir yani. Balkanlarda. Abi edep var, adap var, bir terbiye var. Böyle pislik hiç görmedim ben. Bilgiye ulaşmadaki zorluklar aşıldı. Her türlü bilgi, her türlü adap. Yani bir işin doğrusu eğrisi nedir? Görmediysen bile göreceğin şekilde eğitimler, genel ahlak kuralları belli. Ama nasıl bu şartlarda bu kadar geriye gidiyoruz? Vallahi aklım havsalam almıyor. İnanılmaz bir yozlaşma. İşte buna terim anlamıyla sosyolojide sosyal çürüme diyorlar.
İnanılmaz bir fütursuzlaşma, cüretkarlık, böyle özgüven patlamaları falan. Şu anda çekiyor mu bilmiyorum. Mikrofonum otomatik kapandı mı onu da bilmiyorum. Durup bakacak dinçliğim de kalmadı açıkçası. Bataryamın sonuna geldim. Kendiliğinden kapanmış. Artık nerede kesildi onu da bilmiyorum. Çektiği kadar şimdiden veda etmiş olayım. Sarıçam'a geldim. Yaklaşık 45 dakikalık sürüş oldu. Bakalım hatıra olsun diye düzenleyip atabilirim bunu da. Lastiğimi yardığım yere de geldim. Yine görüşmek üzere. Çekiyorsa çekerek gitsin. Kapandığı yerde kapansın. Şimdiden ben vedamı etmiş olayım da. Aleykümselam.